İyi akşamlar herkese. Ee, size ben kısaca e, bir tulum tarifi vereceğim. Bunun içinde e, ekranda gördüğünüz tulumun tarifini vereceğim. Bunun içinde üç adet Himalaya Dolphin Baby, bir tane yine dört buçuk numara tığ şişe ihtiyacımız var. E, tulumumuz çok kolay. Örmesi çok keyifli bir model. E, zevkli. E, ben size şöyle tek paçasından şöyle şöyle yardımcı olalım. Evet. yirmi iki tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Hızlı çek-, çektim biraz zincir, zinciri. Ee, şimdi şu şekilde tığımızın başını, e, şuraya batıyoruz. Bakın, birinci değil ikincisine batıyoruz. Buradan bir ilmek çıkartıyoruz. Tunus tığıyla, e, hırkalar, yelekler, battaniyeler çok kolay oluyor. Şu şekilde tam yirmi iki tane yine ilmek çıkartıyoruz. yirmi iki ilmeğimizi çıkarttıktan sonra şimdi tekrardan başına alıyoruz. Bir ilmeğimizi alıyoruz. Şöyle zincir çekiyoruz. Ondan sonra ikisini bir alıyoruz. Şu şekilde ikisini bir alıyoruz. İkisini bir alıyoruz. Bu şekilde bu sıramızı tamamlıyoruz. Evet. Sonuna geldik ve aldık hepsini. Şimdi baştaki birimiz duruyor her zaman için. Şuradan yine aynı şekilde tunus işini biliyorsunuz. Ön taraftan şuradan alıyorsunuz. Bu şekilde. Şöyle ikinci sırası, ikinci sırasını yapıyoruz aynı şekilde. Bundan tam bu şekilde hiç artmadan tulumun tek tarafının paça önü, öyle söyleyeyim. Şimdi yaptıkça tamamını göreceksiniz. Bu şekilde. Ben dükkanımda da var zaten bu tulumun e, modeli var. İsterseniz Instagram Tülay İplik'ten bakabilirsiniz. Abone olursanız da çok sevinirim aynı zamanda. Ee, bir önceki videomuzda da hırkasını tarif ettim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basın. Sevinirim yani. Bu şekilde. Bu şekilde tam on bir tane birit yapacaksınız. Hiç artmadan.
Evet. Şimdi orasını da göstereyim. Nasıl bir sayısının olduğunu. Evet. Şöyle. Şimdi bir, iki, üç, üç sıra oldu. on bir sıra öreceğiz. Ben iki parçamızda başladım şu şekilde. İkisi de on bir sıra oldu. on bir sıra olduktan sonra birisi, e, sağ taraftan on bir tane, e, pardon dört ilmek arttıracağız. E, sağ taraftan içe doğru. Buradan da sol taraftan yine içe doğru dört tane artıracağız. Evet, şimdi ben size artmasını göstereceğim. Şimdi yine aynı şekilde baştan başlıyoruz. Böyle. Bu tulumumuz iki parçadan oluşuyor. Toplamda iki parça oluyor. Örmesi hem çok kolay, çok basit. İki günde bir tulum örebileceğiniz. Hele ki Himalaya Dolphin Baby ile ördüğünüz zaman örgüleriniz daha muazzam, daha kullanışlı, daha uzun ömürlü olur. Ben, e, Himalaya Dolphin Baby'yi örmeyi çok seviyorum. Himalaya'nın tüm ürünlerini seviyorum da Dolphin Baby ayrı bir şey benim için. Bakın buraya geldim. Sonuna geldim. Sondan bir ilmeğimiz kaldı. Şu zincirimizin içine batıyoruz ve buradan bir tane ilmek çıkartıyoruz. Artmış oluyoruz. Ve yine aynı şekilde sondaki ilmeğimizi alıyoruz. Şu şekilde tekrardan örmeye devam ediyoruz. Bunu iki sıra sonra, iki sıra ördükten sonra tekrar artmamızı yapacağız. Burası sağ bacağımız, ördüğümüz. Sağ bacağımız sağ iç taraftan artırılıyor. Sol bacağımız da sol iç taraftan arttırılıyor ki şey olsun. Ee, A kısmı geniş olsun. Biliyorsunuz bebeklerde bez muhabbeti olduğu için o yüzden, e, biraz şey duruyor. E, geniş olması lazım. Bu, bu tulum iki yaşa da çok rahatlıkla olur. iki yaşa kadar çok rahatlıkla kullanabilirler. İsterseniz daha büyük de örebilirsiniz, daha küçük de örebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Evet, ben bir sıra ördüm. Burada artma yapmıyorum. İki sıra sonra bir daha artacağız. Evet, e, on bir sıra sonra bir tane artmıştık. İki sıra ördük. Bir tane daha arttırdık. Ondan sonra şurası. Ondan sonra dört sıra ördükten sonra bir tane daha arttıracağız şimdi. Toplamda yirmi altı ilmeğimiz olacak. yirmi iki ile başlamıştık. Şuraya bir tane arttırdık. Şöyle. Bundan sonra bir sıra daha ördükten sonra burayı, e, Bir, bir sıra ördükten sonra burayı bir kere daha artırıp bu bacağımızın artma sürecini ve boyunu ayarlamış oluyoruz. Diğer bacağımıza geçelim. on bir sıra sonra bir tane buradan arttırdık. Şimdi de bir tane daha artırıyoruz. Diğer bacak iç bacaktan. İç bacak iç taraftan sol tarafa doğru artırmamız olacak ki A kısmımız geniş olsun. Bunun artmasında şu öndeki ilmeği her zaman biliyorsunuz şuradan alıyorduk. Şu şekilde alıyorduk. Artmamız olduğu için şuradan alacağız. Bu sayede iki ilmeğimiz olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi. Evet. iki, üç. Bu şekilde yine devam ediyoruz. Aynı şekilde bakın, e, dört sıra ördükten sonra e, bir, bir tane arttırdık. iki sıra ördük. Bir tane arttırdık. Ondan sonra burada da yine iki, e, bir, bir arttırdık. iki sıra ördük. Bir, e, bir daha arttırdık. Sonra dört sıra ördük. Bir daha arttırdık. Ondan sonra tekrar bir tane daha arttırdık. Toplamda dört ilmek artırıp ilmeğimizi bu paçamızın boyunu bitirdik. Şimdi bunu da aynı şekilde bir bitiriyoruz. Artmamızı gördüyseniz ondan sonra üst tarafta da birleştireceğiz. Evet. Evet efendim. Şimdi iki parçamızı da arttık. on bir sıra ördükten sonra bir burada artma yaptık. Bir bur iki sıra ördük, bir, birer artma yaptık. iki sıra ördükten sonra dört tane art, pardon, bir tane artma yaptık. Yine dört sıra ördükten sonra bir artma yaptık ve dört sıra ördükten sonra birer artma daha yapıp iki parçamızı da tamamladık. Birisi sol taraf, birisi sağ taraf. Unutmayalım, yanlardan, iki yanlardan artma yok. Şimdi şuraya kadar ördüm. Parçalarımızı birleştireceğiz. Şu şekilde. Evet. Toplamda elli iki ilmeğimiz olacak. Ben şimdi diğer parçamızı da ördüm. Evet, şu şekilde. Şöyle devam ediyoruz. Birleştirmiş olduk gördüğünüz gibi. Aynı alt tarafı nasıl ördüysek üst tarafı da o şekilde öreceğiz. Burayı tam on bir sıra ne artma olacak ne eksilme olacak. Tam on bir sıra düz bir şekilde öreceğiz. Şura gibi, yani şuralar gibi aynı aynı şekilde on bir sıra ördükten sonra bakın görüyorsunuz. İki parçayı birleştirdim burada. Diğer parçamızı ördüm ben. Bu arkası, şey, ön tarafı. Ee, iki parçayı ördükten sonra on bir sıra ördükten sonra tekrardan parçaları birleştirip on bir sıra ördükten sonra burada kesme işlemine başlayacağız. Evet, orada görüşelim.
Evet, on bir sıramızı ördük. Boylu boyunca tam on bir sıra ördükten sonra şimdi ben diğer parçamızı örmüştüm ya. Şurası, evet gösteriyorum. Buradan şöyle üç ilmek bırakaraktan kese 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 on sekiz ilmeğimiz kalana kadar elli iki ilmeğimizi on sekiz ilmeğe düşürü-, düşürene kadar keseceğiz. Aynı şekilde buradan da bu şekilde üç ilmek bırakıyoruz ve ondan sonra kese kese devam ediyoruz. Şurada tam on sekiz ilmeğimiz kaldıktan sonra burayı da keseceğiz. Şimdi ben size, e, bir kere de kesme işlemini göstereyim. Buradan giderken şöyle bir, iki, üç oluyor. Başındakiyle beraber üç ilmeğimiz oluyor. Şu şekilde ikisini bir alırsak bu kesme işlemi oluyor. Aynı zamanda bunu reklam kolda da kullanabilirsiniz. Çok güzel. Ee, bıçaktan bıçak keser gibi oluyor. Ee, dü-, çok düzgün bir şekilde. Ondan sonra, e, her tür kesme işlemlerinde çok güzel duruyor. Evet. Sağ tarafımızı kestik. Sol tarafımızı da keselim. Bu işlemi dediğim gibi on sekiz ilmeğimiz kalana kadar, burası elli iki ilmekti hanımlar. Yaklaştık şimdi tulumumuzun bitme aşamasına. Dediğim gibi çok keyifli. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Tülay Yün Evi. Evet, geliyoruz. Çok basit. İki günde örebileceğiniz bir tulum. Hem de çok keyifli, akıcı, zevkli. İki günde hemen örüp hediye gönderebilirsiniz. Evet, burada son beş ilmeğimiz kalacak. iki, üç, dört, beş ilmeğimiz kalacak. beş ilmeğimizin şu ikisini birlikte alıyoruz. Gördünüz mü? İkisini birlikte alıyoruz. Şu şekilde çekiyoruz. Yani bunu kesmiş oluyoruz. Sol tarafı da bu şekilde kesiyoruz. Aynı şekilde devam edip örüyoruz. Evet, işlemimiz, tulumumuzun son hamlesine geldik. Son bir sıramız kaldı. Son bir sırayı yine bakın ben burayı kese kese geldim. Gördünüz mü? Şöyle biraz geriden tutalım. Gölgemiz yansımasın gece çektiğimiz için. Şu şekilde gösterelim. Tekrar bir daha hem sağdan hem soldan kesme işlemimizi şu şekilde ikisini bir aldım. Bakın yine üç tane örüyorum. İkisini bir alıyorum.
Burada tam on sekiz ilmeğimiz kalacak. Artık bundan sonra e, askı bölümüne geçeceğiz. Bu sıramız bitti. Evet. Tulumumuzun neredeyse sonuna geldik. Bu parçayı ben bir akşamda ördüm. Öyle söyleyeyim. Siz de aynı şekilde örebilirsiniz tabii. Örmek isterseniz. Kadife iplere genelde dört buçuk numara tığ şiş güzel oluyor. Evet. Ve geldik on sekiz sıramızı tamamladıktan sonra şimdi bu ilmeğimiz birinci ilmek sayılıyor. Şurası iki, şu üç, dört, beş ve altı. altı ilmeğimizi şu şekilde tekrardan geri dönüyoruz. Bu askı kısmımız. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı. İsterseniz burayı yirmi yapabilirsiniz, isterseniz yirmi üç yapabilirsiniz. Sırt kısmını ne kadar geniş istiyorsanız o kadar yapabilirsiniz. Ben e, dar yapmak istedim. Askısı zaten geniş. Bu şekilde askımızın uzunluğunda isterseniz siz çocuğun ebatına göre ya da kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet, bu tarafımızı bitirdik. Tam yirmi dört sıra ördüm ben buraya kadar. Bu yirmi dört sıra örünce bakın şöyle geldi. Şu şekilde diyelim, şöyle. Şu kolda bebeğimize rahatlıkla olur. İsterseniz daha da uzatabilirsiniz. Evet, neyse. altı ilmek burada boşluk bıraktıktan sonra tekrardan altı ilmek buraya ilmek takıp yine yirmi dört sıramı ördüm. Ama buraya bir e, düğme deliği açacağımız için düğme deliğini de gör, görün istedim nasıl yaptığımı. Şöyle üç ilmeği ördüm. Tekrar tekrar aynı şekilde geri döndüm. Keserek ve tekrar bir daha gittim. Şöyle şöyle üç tane oldu gördüğünüz gibi. Şimdi tekrardan şu alttaki üç ilmeğimizi öreceğiz. Şöyle ördük. Evet. Şimdi üç ilmeğini keseceğiz. iki, üçünü kestik. Tekrar üç ilmek yine bir daha öreceğiz. iki, şu üç. Yine kese kese bu kez altı ilmeğimizin tamamını kesersek Düğme deliğimiz oluştu. Bir sıra daha örüp bunu bitiriyoruz ve tulumumuzu diktikten sonra ayak kısmına geçebiliriz. Evet, tulumumuz bu kısımları örme işlemi bitti. Şöyle kopartalım. Yalnız kadifelerimizin uçlarını da her zaman yakmayı unutmayın. Şöyle göstereyim. Birleştirelim. Şimdi şu yanlarını dikeceğiz. Şöyle düğmesini, yanlarını yavaş yavaş bitirme aşamasına geliyoruz. Evet. Şu yanlarımızda şuraları birleştiriyoruz. Her iki taraf kesme aşamasından aşağıya şöyle dikeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın ben bu tulumumuzun paça ağ kısımlarını diktim. Yanlarını diktim. Düğmelerini diktim artık. En son biliyorsunuz askısını yapmıştık. Ve şuraya gördüğünüz gibi yakından alalım istersen birazcık canım. Ayıcığını yaptım. Basit bir şekilde ayıcığını siz her türlü yapabilirsiniz. Diğer videomda da zaten ayıcığını göstermiştim. Bunda da gerek duymadım. İsterseniz oradan da izleyebilirsiniz. İlle de yapmak isterseniz. Evet. Şimdi son paçamızın ben bu kısmını biraz toparlayarak diktim. Biraz darlaştırdım sizin anlayacağınız. Aynı şekilde. Evet, burayı da örelim. Videomuzun sonuna gelelim. Evet, umarım beğenirsiniz. Evet, burada iki zincir çekerek başladım. Size de söylemeyi unuttum. İki zincir çekerek başladım. Tekrardan bir tane başına aldım. Sonra tekrar ikisini bir aldım. İkisini bir aldım. Tekrar aynı şekilde ikisini bir alıyorsunuz. İkisini bir alıyorsunuz. Bu şekilde şöyle efendim. İlk sıramızı böyle tüm kenarına dolanarak bitiriyoruz. İki tane zincir çektik ve ikinci sıraya geçtik birleştirerekten. Şimdi artık bir atlayıp bir batıyoruz. İki de çıkıyoruz yine. Unutmayın burayı, bu sırayı bir atlıyorsunuz, bir batıyorsunuz ki sıkıştırmış olalım.
Evet, biliyorsunuz bu koala ipimiz de çok güzel. Bir dahaki hırkamızın tarifini koalayla vereceğiz. Bir dahaki sonraki videomuz o. Eminim beğeneceksiniz. Beğenirseniz, like'larsanız çok sevinirim. Instagram adresimiz Tülay İplik. Orada da dikiş tarifi verdim. Dikişini bu şekilde dikerseniz Instagram'da tarifini verdim. Daha güzel olur. Evet. Son kaldı. Biz de artık bittik. Bu hırkanın, bu tulumumuzun sonuna geldik ama çok tatlı oluyor. Bu tuluma ben yürüme tulumu diyorum. Kalın olduğu için biliyorsunuz yeni yeni yürüyen bebekler çok düşüyor. O yüzden düştükleri zaman diz kapakları acımaz. Evet, sonuna geliyoruz. Eminim sizinkiler de çok güzel olur. Hepiniz iyi günlerde kullanın. Memnun kalırsanız tabii ki de. Beni dinleyip vakit ayırdığınız için herkese çok teşekkür ediyorum. Yine söylüyorum. Beğendiyseniz likelamanız yeterli. Evet. Ve bitirdik. Ayak bölümümüz de bitti. Teşekkürler, iyi günler diliyorum.